Ve Yeni Yol Spor Kulüp Başkanı Naim Demir'le beraberiz. Öncelikle bugünden başarılar diliyorum. Normal sezonda çok iyi işler çıkardınız. Namağlup bir şekilde sezonu bitirdiniz. Daha sonra playofflar, orada da üstün bir başarı elde ettiniz. İsterseniz normal sezondan bir başlayalım. Daha sonra baraj maçına gelelim.
Öncelikle teşekkür ederim bize bu imkanı sağladığınız için. Biliyorsunuz biz Yeni Yol Spor olarak mahalle bile değiliz. Bir semtiz. Küçük bütçelerle beraber bu işlere kalkıştık. Allah'ın izniyle de bu sene 25 maçta 24 galibiyet, bir beraberlikle bu sezonu bitirdik. Bizden beklenen beklentiler bu kadar değildi ama zamanla haftalar geçtikçe takımımıza güvenimiz, hocamıza güvenimiz, yönetici arkadaşlara güvenimiz arttıkça galibiyetler de geldi ve sonuçta bu başarıyı elde ettik. Bu başarıda bütün futbolcu arkadaşlarıma, öncelikle yönetimime, hocama, takımda top oynayan futbolcu arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Bize bu imkanları sağladılar. Bizi bu yerlere getirdiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür eder, gözlerinden öperim.
Bu başarıda en büyük etken veya etkenler neler oldu?
Vallahi biz öncelikle iyi bir takım olduk. İyi takımdan ziyade iyi insanlardan kurulu bir takım olduk. Bir aile olduk. Onun için bence bu başarı bundan sebep geldi. İyi insanların olduğu bir topluluk olduğu için başarı da yanında geldi.
Küçük bütçelerden söz ediyorsunuz. O bütçe giderek büyüdü mü? Veya işte sezon başında örnek veriyorum 300 bin liralık bir bütçemiz vardı. Biz fazla üzerine çıkmadık. Böyle bir başarıyı elde ettik diyebiliyor musunuz? Bir de kim veya kimlerden destekler aldınız?
Şimdi biz kısıtlı bütçelerle başladık. Fakat haftalar geçtikçe, galibiyetlerimiz arttıkça bütçemiz de kendiliğinden arttı. Bunda işte ilk önce Yeni Yol Spor yönetimi, Yeni Yol Spor yönetiminden hariç destekleyen abilere, işte bir Adem Yazar, iki Nevzat Akgüz, üç Hasan Can Öztürk, Okan Uzuner, daha birçok Bertan Orbey'e, şu an aklıma gelmiyor, aklıma gelenler bunlar. Bu arkadaşlarımızın da, abilerimizin de, işte kardeşlerimizin de takıma desteği çok oldu. Sene başından da takımımızda sponsor olan Alpidiş'in sahibi Sayın Murat Şahin hocama da buradan teşekkür ederim. O da takımımızın bütün malzeme, konaklama masraflarını giderdi. İşte bugün burada olmamıza sebep olan Sayın Mustafa Yaraman'a da ayrıyeten teşekkür ederim. Takımımızın burada konaklamasına sebep oldu. Nevzat Akgüz kardeşimize de teşekkür ederim. O da bu akşamki takımımızın yemeğini üstlendi. Vallahi şu an aklıma gelenler bunlar.
Bürokrat kesiminden destekler oldu mu? İlgi ve alaka nasıldı Yeni Yol Spor'a?
Vallahi bürokrat kısmından bir şeyler görmedik. Onlar da kendi yollarında şu an. Onların da bir telaşı var, seçim telaşı. Vallahi ne bileyim bir şey görmedik yani.
Giresun Belediye Başkanı Sayın Aytekin Şenlikoğlu ve Giresun Valimiz Enver Bey.
Sayın Aytekin Şenlikoğlu'na da teşekkür ederim. Buradan takımımızın bu seneki ulaşımını sağladı kendileri. Ayrıca onu unutmayalım. Onu da ayrı bir parantez açalım. Ama valilik bazında olsun, işte diğer kurum ve kuruluşlardan olsun bir yardım alamadık. Aytekin Bey'e teşekkür ederim. Ulaşımımızı sağladı. Aytekin Bey'e, Osman Bey'e, Şerafettin Bey'e ayrı ayrı teşekkür ederim buradan.
Sezon boyunca en fazla sıkıntı çektiğiniz alan neresi oldu?
Vallahi bu sezon sıkıntı olarak çok bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Her şey istediğimiz gibi gitti. Hatta beklentimiz biraz daha düşüktü ama haftalar geçtikçe beklentimiz daha da yukarılara çıktı. Çünkü inandık, kenetlendik. Takımımızın hocası olsun, futbolcular olsun, yönetimi, taraftarı kenetlendik. Kenetlenince zaten bu başarı kendiliğinden geldi. Vallahi hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim yine. Kelimelerimi bununla sonlandırmak istiyorum. Aklıma başka bir şey gelmiyor şu an.
Şimdi yavaş yavaş da yarına gidelim. Bir dediniz, iki dediniz ve en önemli karşılaşmaya geldiniz. Bu karşılaşmada beklentiler nelerdir?
Vallahi bizim beklentimiz 25 haftadır olduğu gibi yarın çıkacağız. Takımımdan galibiyet bekliyorum. Çünkü inandım. Her şeyden önemlisi inanmak önemli. Ben takımıma sonuna kadar güveniyorum ve de inandım. Biz büyük bir aileyiz. Takımdan ziyade biz bir aile olduk. İyi insanlardan kurulu bir aile. Hani bir evin içinde anne baba çocuklar gibi bir aile olduk yani örnek olarak. Ben inanıyorum. Yarın da alnımızın akıyla, galibiyetle Etbaşoğlu stadından çıkacağımıza can gönülden inanıyorum yani.
Sezon boyunca taraftarlar sizleri yalnız bırakmadı. İç saha, dış saha ve yarın da büyük bir final. Taraftarlara neler söylemek istersiniz?
Vallahi biz Yeni Yol Spor taraftarlarına ayrı bir parantez açıp teşekkür ederiz.
Bundan 20 yıl önceki Yeni Yol Giresun'daki amatör ruhunu tekrardan kazandırdı. Bunu bütün Giresun söylüyor şu an. Amatörde bizden önceki senelerde bu kadar heyecan yoktu. Şu an Giresunspor'un maçlarına yakın seyirciyle oynuyoruz maçlarımızı. İç sahada ve dış sahada. Bunun için seyircilerimize ayrıyeten teşekkür ederiz. Bu seyircilerimizin hepsi Yeni Yol'dan değil. Bütün artık Giresun'u kapsıyor. Yani artık Yeni Yol Spor bir Giresun markası oldu. Bütün Giresun'a hitap ediyoruz. Ben ona inanıyorum yani.
Sevgili izleyenler, şimdi de Adil Tozlu ile beraberiz. Giresunspor'un unutulmaz isimlerinden bir tanesi, efsane olmuştur kendisi. Ve Salim abiyi, Adil abiyi ve tabii ki yeğeni Eren'i hiçbir zaman unutmuyoruz. Adil Tozlu da bu sene Yeni Yol Spor'u başarıdan başarıya koşturuyor. Hocam, normal sezonda alınan sonuçlar ortada, daha sonra playoff'larda ve son olarak tabii bir aşama daha var. O aşamaya gelmeden önce sizden de ricada bulunuyorum. Sayın Başkanım Naim Demir sezonu bir özetledi. O özeti sizden de almak istiyorum.
Valla bu şampiyonlukta öncelikle emeğe geçen taraftarlarımız, yönetim, teknik kadro, özellikle futbolcu arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum. Yani bu bir uzun bir süreç oldu. Yani meşakkatli bir yoldan geçtik. Yani bu ekonomik şartlarda bu başarıyı yakalayabilecek artık ikinci bir takım çıkar mı bilmiyorum. Yani biz baktığımız zaman rakiplerimizin bizden bir adım önde olduğunu sezon başı zaten bunu biliyorduk. Ama bu takımdaki ruh hiç bu takımda olmadığı için ekonomik plan ikinci şeyde kaldı, planda kaldı. Yani şu takımın elde ettiği başarıyı ben ilçe takımlarının veya herhangi bir takımın parayla başarı elde edeceğine inanmıyorum. Çünkü biz bu sene öyle maçlar oynadık ki yani çok geri döndüğümüz maçlar oldu. Bunları yani bizim başkanımız da sağ olsun ekonomik yönden bu çocukları hiç yalnız bırakmadı ama parayla falan elde edecek başarı değil. Biz gerçekten bu işe bu sene inandık. Çocuklar çok iyi motive oldu. Çok iyi mücadeleler geçti. İyi maçlar kazandık. Harbiden hak ettikleri gibi bir şampiyonluk oldu. Yani bilmiyorum, Türkiye'de 24 maçta, 25 maçta 24 galip gelen bir takım daha var mı? Ama Yeni Yolspor bir semt takımı olmasına rağmen bunu bu sene başardığı için çok sevinçliyiz, mutluyuz. Ama bu tabii ki bunu pekiştirmenin bir kademesi daha var. Yarın inşallah Bulancakspor'la playoff maçı oynayacağız. Ya o da olduğu zaman herhalde her şeyi tamamlamış olacak. Ben burada tekrar söyleyeyim, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ama bu başarı harbiden küçümsenecek bir başarı değil.
Gerçekten de öyle. Bunun araştırılması da gerekiyor. Bu araştırmayı da büyük bir ihtimalle Üstadım Ali'ye karışık zaten yapacaktır. 24'te 24 veya 25'te 25 yapan.
Mardin'de varmış 22-20 yapan, 22'de 22 yapan ama yani artık şartlar.
Siz çıtayı yükselttiniz. Bundan sonra artık 30'a doğru giderler diye düşünüyorum. O da biraz zor ama Yeni Yol Spor'da dediğiniz gibi büyük başarılar imza attı. Bu sene bazı karşılaşmaları göz önüne aldığımda hakemlerle zaman zaman böyle tabii ki karşı karşıya geldiğiniz oldu. Hakemler konusunda neler düşünüyorsunuz?
Ya hakem hata yapar. Süper Lig'de de aynı şeyleri yaşıyoruz. Yani sadece bu amatörle değerlendirmek yanlış olur. Tabii ki ama bir gerçek var. Yani son dönemlerde hakemlerin yani biraz daha yetersiz olduğunu düşünüyorum. İyi niyetli olduğu sürece, art niyetli olmadığı sürece biz hakemlerin hatalarına da kabulüz. Ya biz hakemlerin yönünde çok büyük sıkıntı yaşadığımız maçlar olmadı. Yani açık konuşmak gerekirse biz çok böyle yani aman şu maçta bizim canımızı yaktı veya işte ne bileyim hakemler yüzünden maç kaybetmedik, zaten de bir beraberliğimiz var. Yani berabere kaldığımız maçta bile hakemin bir etkisi olmadı. Ben bu konuda hakemlerin çok bu sene bize etki ettiğini düşünmüyorum ama Türkiye geneline baktığın zaman yani VAR sisteminden bile yanlış kararlar çıkıyorsa artık hakemlerde de çok da suç bulmak istemiyorum yani.
Hocam bütün karşılaşmaları kazandınız. Tabii ki her müsabakada 90 dakika sonunda mutlu oldunuz. Şunu öğrenmek istiyorum. Sizi en fazla sevindiren karşılaşma hangisiydi?
Bu ligin ilk maçıydı. Yani ben işte rakibimiz SS olsun, SP olsun, Keşap olsun bunları hep 2'de 2 yendik. Ama bir Ali Durağı, pardon ikinci maçı Şebin Kayseri'den sonra biz 106. dakikada galip geldik. Yani beraberlik bize işte 80 küsür demene beraberliği yakaladık. Ondan sonra 106'da ikinci golü attık. Yani maç bitti derken o maçın son dakikasında işte bizim Okan'ın frikikten attığı bir gol var. Ben o maçı dönüm noktası olarak görüyorum. Yani bizim oynadığımız veya elde ettiğimiz başarının dönüm noktasını o maç görüyorum. Ama onun açısından, onun yani dışında biz bir SP'de yine 10 kişi çocuklar çok iyi mücadele ederek maç aldı. SS maçında penaltı kaçırdı rakip, atamadı, biz attık. Gene dönüm maçımız oldu. Yani ama genele baktığımız zaman ben bütün maçlarda bu takımın galibiyet hak ettiğine inanıyorum. Yani biz Batlama Spor takımın karşısında bile ilk yarı 3-0, 3-1 falan 3-2 bitti ama 3-0 kafadan mağlup duruma düştüğümüz anda bile ben hiç umutsuzluğa kapılmadım. Bu çocukların bu maçı döndüreceğini bildiğim için. Ben yarın için de aynı şeyi düşünüyorum. Yani rakibimiz baktığımız zaman bizden biraz daha avantajlı. Şöyle Ne bileyim antrenman olsun, beslenme olsun, istirahat olsun. Yani takım anlamında bizden çok daha farklılar. Benim oyuncum ne bileyim idmana gelirken işini bırakıp geliyor. İşinden sonra eve gidiyor. Sabah 4'te 5'te işe giden oyuncum var. Akşama kadar kargo dağıtan oyuncum var. Yani biz çok zor şartlarda harbiden çok büyük özveriyle buraya geldik. Ya baktığın zaman Bulancak Spor takımı yarı profesyonel sayılır. Bir takımın tesisi varsa, besleniyorsa, istirahat ediyorsa, iyi de antrenman yapıyorsa zaten yarı profesyoneldir. Ama biz bu farkı yarın sahada kapatacağız. Ben çocuklara inanıyorum.
Sevgili hocam, toplantılar yapıldı. 75. yıl sahası mı, Çotanak Spor Kompleksi mi dendi ve en sonunda böyle bir karar alındı. Sizin istediğiniz neresiydi?
Biz tabii ki Etbaşoğlu'nu istedik. Yani Merkez 75. Yıl stadını. Çünkü merkez sahada yapılacak diye bir şey var. Karar var. Bunun sezon başı çim sahada veya 75. Yıl stadında oynanacak diye bir karar alınmamış. Burada çim sahada oynasak rakip tabii ki benden avantajlı olacak. Çünkü en kötü 30 maç yapsa 15'ini kendi sahasında çim sahada oynayacak. Benim o maçta oynadığım zaman belki ayağımda topçunun ayağına duracak ayakkabısı bile yok. Tabii ki benim için 75 avantaj olacak ama tabii ki sonuçta iki takım da mücadele edecek. Yani burada 75 garantiye biz maçı alacağız diye bir şey yok ama her zaman şunu savundum. Bizim merkez sahamız 75 ise bu merkez sahada oynar. Merkez saha çim saha diye bazı işte yan yana geldiğimiz arkadaşlar hep şey yaparlar, böyle tartışırız, konu açılıyor. Yok diyorum, merkez saha 75 yıl burada oynanması lazım. Nitekim de öyle oldu. Yani olması gereken de oydu ama biz gene çıkıp yarın elimizden geleni yapıp kazanmak için uğraşacağız. Yani bu orada oynayacağız da garanti yeneceğiz anlamına gelmesin. Fakat benim için merkez saha tabii ki avantaj. Yani 75.
Taraftarlar konusunda onlara bir mesajınız olacak mı?
Vallahi taraftarlar bizi desteklemeye devam etsin. Bu ana kadar gerçekten bize yani şu başarıda %30-40 sahip oldu diyebiliriz. Yeniyurt Spor taraftarı bu konuda gerekeni yapmıştır. Yarın da aynı şeyi düşünüyorum. Sakin dursunlar, bizi desteklesinler. Bu takım bunları mahcup etmeyecek.
Hocam bir de statüler çok konuşuluyor. Örnek veriyorum 1926 Bulancakspor altta Görele Spor, üstte Görele Spor yoluna devam ediyor. 1926 Bulancakspor baraj maçı oynayacak. Aynı durumda siz de olabilirdiniz. Süper Amatör'de şampiyon olan takımı direkt olarak bölgesel amatör lige alma durumları da olabilirdi. Ama hala o statü değişmiyor. Bunun için neler söylemek istersiniz?
Ya bu haksız rekabet. Yani bakıyorsun Bulancakspor takımı biz yani takım olarak belki adlandırmak yanlış olur ama 8 sezondur play-out oynuyor. Yani bu Bulancakspor'un suçu değil gerçi de. Ya bu yani sonuçta yeni kriter getiren mesela benim düşüncelerim bir tanesi son 5'te kalan takım küme düşsün kardeşim.
Yani eğer o ligde 8 yıl bir takım her sene son 5'te kalıyorsa direkt düşsün.
Yani burada takım isminin bir önemi yok.
Kesin yani bulacak Görele, yeni yol hiç önemli değil ama şöyle bir statü gelirse mesela son iki takımımız var bizim. Bu iki takımdan son 5'in altında kalan takım küme düşsün kardeşim. İkisi de kalıyorsa ikisi birden düşsün. İkisi üstteyse bir tanesi altta kalan baraj oynasın. Yani bunun değişme şansı yok ki. Şu anda Türkiye liglerinde oynanan bütün illere bakın. Ve kaç tane çıktı? Bir tane mi? Bir Yalova çıktı herhalde bildiğim kadarıyla alttan gelip. 3. Öbürlerine baktığı zaman gene hep avantajlı yukarıdan gelen takımlar. Bu statünün kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu sadece biz bu sene şampiyon olduk diye değil. Yıllardır aynı şeyi savunuyorum. Altta kalan takım, Trabzon'da 4 takım var. En altta kalan direkt düşüyor. Üçüncü play-out oynuyor. Burada ikinciyi düşürebilirsin. Veya sondan beşinci takımın içinde kalırsa düşsün. Bak kriter de yükselecek. Eğer sondan beşinci kaldığım zaman, ben olduğum zaman düşeceğini tehlike hissettiğin anda o takımlar daha kalite takımlar kurup belki lige daha iyi bir yansıma olacak. Onun için hep diyorum ben, bence değişmesi gereken bir sistem.
Çünkü hocam 24 hafta boyunca mücadele veriyorsun. Tamam, her karşılaşma çok büyük önem arz ediyor.
Ya yazık değil mi yani? Bir maçta
24 haftayı bir kenara koyuyorsun. Bir 90 dakika bütün sezonunu alıp götürüyor.
ve hep dezavantajlı başlıyorsun. Yani şimdi kadro olarak, ekonomik olarak, şimdi başkanım biraz önce şeyden biz aynı sıkıntıyı Kars'ta da böyle bir problem olmuştu. Başkanım dedi ki kurumlardan bir yardım geldi mi? Kurumlardan yardım gelmesi şeyden, yani kurumlar derken valilikten falan bahsetti. Bence oradan yardım gelmesi gayet doğal. Çünkü Giresun'un bir tek takımı Yeni Yol Spor değil. Yani bu takımı bir başı, ilçeler için konuşmuyorum. Sadece merkez olan aynı şeyi, sıkıntıyı Kars'ta da biz aynı şekilde böyle bir şey oldu. Kurumlar yardım etmedi, vali yardım etmedi. Bal Ligi'nde olsak kurumlar yardım etmese o zaman bir sistemin olur. Ama burada Yeni Yol Spor gibi belki 15, 10, 16, 17, 20 tane bilmiyorum. Merkez takımı var. Hepsinin yardım etmesi lazım. Ha etsin. Ondan yana bir şeyimiz yok. Edebiliyorsa etsin. Ama burada kurumlardan yardım beklemek biraz şey, ne bileyim, öbür takımlara haksızlık olur. Başarıysa başarıdan dolayı belki bir yardım, böyle bir başarıyı başka yakalayacak takım varsa yardım edilsin. Ama
Başkan da şöyle yaklaştı anladığım kadarıyla, sadece bizim için değil bütün kulüpler için geçerli. Valilikti, belediyesiydi, Ankara'ya gönderdiğimiz 4 milletvekili.
öyle
Yani burada ayrım kendisi de istemiyor.
aynı.
Bütün takımlar için geçerli.
Doğru. Öyleyse yani ben de aynı şeyi söyledim. Bütün il takımları için yapacak bir yardım varsa yapılsın tabii ki. Ya çünkü biz zaten başlarken 1-0 geride başlıyoruz kardeşim. İlçe takımlarıyla bizim boy ölçüşme şansımız var mı? Biz burada 20 tane takım 100 bine tekabül ediyor bizim potansiyelimiz. Ama ilçe takımı 30-40 binden bir tane takım çıkarıyor. Ve bütün imkanlar belediyeler tarafından seferber ediliyor. Yani onun için biz kafadan zaten 1-0 önde geride başlıyoruz ilçe takımına karşı. Ama Ona rağmen Yeni Yolspor'un bu sene ilçelerin de yani bu imkanlara rağmen bunu başarması bence Giresun'da bir daha inşallah yaşanır, böyle başarı da yaşanır. En son ben yine Yeni Yolspor'da hocalık yaptığım zaman bir şampiyonluğumuz var. Gruplara gitmiştik o zaman, şey yoktu. Playoff falan yoktu. Playoff yoktu. Direkt gruplara gittik Söken Spor'la. En son bir il takımı, mahalle takımı o zaman gitmişti. Ondan sonra daha giden olmadı herhalde. İnşallah bu sene Yeni Yol, bir dahaki sene başka takımlar aynı başarıyı gösterir ama ben Yeni Yolspor'un bu imkanlarda bu başarıyı sağlaması bence büyük bir başarı. Herkese teşekkür ediyorum. Yani bilmiyorum, biraz abartıyor gibi geliyor ama yani 25 maçta 24 galibiyet az bir başarı değil. Ya bu konuda şey yapmayacağım, mütevazilik yapmayacağım. Kesinlikle.
Hocam haklısınız diyorum.
İnşallah yarın da bunu pekiştirirsek daha güzel olacak ama olmazsa da Yeni Yolspor bu sene yapacağı her şeyi yapmıştır.
Başarılar diliyorum yarın içinde.
Teşekkür ederim, sağ olun.